Tokat'ta bir mobilyacı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın milli içeceğimiz ayrandır sözünden ilham alarak bir ayran makinesi yaptı. TOKATLI Ergün Avcı ayran makinesi imalatıyla başlayan macerasını ahşap ayran makinelerinin seri üretimine geçerek ticarete başladı.
Ben e, Ergun Avcı, Tokat Sanayi Sitesi'nde otuz üç yıldır mobilya, doğrama, ahşap işleriyle uğraşan ustayım.
Ergün Usta Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan esinlendi ve bir ayran makinesi yapmaya karar verdi.
Hani Cumhurbaşkanımız diyor ya, e, milli içeceğimiz ne? Ayran. Biz de oradan yola çıkarak soğutmalı, organik, doğal bir ayran makinesi yapmak istedim.
Ve yaptı da ama ilk yaptıklarını beğenmedi.
Bir tane yaptık olmadı, iki yaptık olmadı, yapıyoruz, bozuyoruz, yapıyoruz, bozuyoruz. Ondan sonra en sonu beşinci de çok şükür en iyi şekilde, en güzel şekilde doğal, organik, sentetik olmayan güzel bir ayran makinesi çıkardık.
Yaptığı ayran makinesine son şeklini veren Avcı şimdi seri üretime geçti. Avcı, makinelerden birini ilham kaynağı olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hediye etmek istiyor. Ergün Usta'nın marifetleri sadece ayran makinesiyle sınırlı değil.
Makineden başka diğer şeylerimizi de yapıyor. Girişimci bir usta, takdir ettiğimiz bir ustalardan biri.
Ee, Ergün abimiz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bir sözüyle bu makineyi icat etmiştir. E, kendisi bir dahidir diyelim. Teşekkür ediyorum. Eline sağlık.